Düdüklü patlayınca o kargaşada hepsi aldı götürdü. Kimse de parasını vermedi vallahi.
Ha, o tek göz Mehmet'in karısı da öyle. Bir rimel aldı, bir göz kalemi. Rıza bize bağırırken fıt kaçtı gitti aradan.
Sanki onun neyi neymiş rimel? Ütülmüş tavuk tüyü gibi kirpikleri var. Neresine sürecek onu?
Vallahi ben onu bunu bilmem, onu da yaz.
Ha, neydi?
Tek göz Mehmet'in karısı.
Hı. Hı.
Küçücük çocuğu da servise verdik ya bu yoklukta.
Mahallede kreşe servisle giden iki çocuktan bir tanesi benim kızım. Koltuklarım nasıl kabarıyor bilemezsiniz.
Ya Nazmiye övünülecek yer arıyor ha. Ya insan çocuğunun servise binmesiyle de övünür mü be?
Aa herhalde.
Yenge sen aslında yumurtayla da övünebilirsin. Ama tam kıvamı için böyle dört tane kırman lazım, iki az.
Ha. O zaman Sabricim bak. Babana söyle her sabah yirmi dörtlük yumurta kolisi bıraksın kapıya. O zaman ben sana iki tane kırarım, dört tane kırarım, on altı kırarım. Aşk olsun.
Nazmiye. Oğlum sen de o kadar yumurta yenir mi? Allah Allah. Dokunur adama be. Her şeyin fazlası zarar zarar. Senin de sorunun bu işte.
Ne abi?
İzansızlık sorunu Sabri. Başına ne geliyorsa ondan geliyor.
Vizansızlık ne abi?
Oğlum senin cildin çok yağlı bir cilt. Sen şimdi çok yumurta yersen fıs fıs kabarırsın, sivilce çıkar oğlum, yeme.
Ay bunun suratı var ya yanardağ gibiydi. Yüzüne bakamıyordum Allah affetsin. Neyse annesi bunun suratına bir sürü bir şey sürdü de iyi geldi. Bir ara sülük de yapıştırdı değil mi lan?
Ulan Nazmiye neleri hatırlıyorsun ha?
<laughs> Yenge ben unuttum onları ya. Sen nasıl hatırlıyorsun?
Tamam hadi şimdi sen onu bunu bırak da. Annen özlemiştir seni. Hadi artık bak misafirlik bitti yeter hadi.
Kalk koçum kalk, biz işimize gidelim kalk.
Hadi güle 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 güle.
Anne.
Heh.
Bak bu macera daha istemiyorum ona göre.
Tamam oğlum, ne macerası?
Şey diyor ya Rıza abi. Hani düdüklü patlattınız ya böyle tavuklar sıçradı her tarafa, sonra boya küpü gibi dışarı kaçtınız böyle. İçeri dışarıda kaldınız. Sonra bir tane adam sizi pavyonda şeye benzetti ya.
Sabri.
Oh, hasbinallah ya.
Çık oğlum dışarı. Çık. Çık.
Çıktın diyor abi.
Hasbinallah ya. Vallahi bak ben bu çocuğu boğacağım ama neyse. Hadi anne bir an önce dışarı çıkalım da bizim şu tahsilatları bir yapalım.
Heh, hadi yaz.
Dur. Evet.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?